Merhabalar, Blade'in sunduğu Mis Gibi programa hoş geldiniz beyler.
Yine beraberiz.
Yine beraberiz.
Hep beraberiz.
Yine çok güzel
Muhteşem üçlü.
Biz el ele, gönül gönüle, biz beraberiz, beraberiz.
konularımız var. Ben şu kronometreyi açayım da sonra kurgucuyla başım belaya giriyor.
Biz aşığız, biz hep böyleyiz. Evet.
Soruyorum, başlatıyorum.
Başlat.
En çirkef stoperler.
Zago.
Çirkef, Pepe, Bruno Alves, Servet Çetin.
Zago. Yok ya.
Ama biraz ne yaptıklarını da anlatalım şimdi.
Abi Zago şöyle
Niye öyle diyoruz?
Gerçi Servet Çetin çirkef değildi ya, sertti.
Değildi.
sertti.
Çirkef başka bir şey.
Zago çirkefti abi.
Zago çirkefti.
Zago çeker, tükürür, affedersin parmak atar, ondan sonra dirsek atar.
Burada çirkefliği kötü insan olarak kullan. Oyunun
Rakibe sert.
Baba bak benim öğrendiğim, ben stoper oynardım. En güzel şey nedir biliyor musun? Mesela rakip santraforu tutar tamam mı stoper köşe vuruşlarında? Ben şey yapardım.
şöyle ince
İnci hayatta yapmayacaksın baba onu. Onu hakem görebilir. Hakemin görmeyeceği tek şey ayaklar.
basacağım.
Ayaklar. Ayağına basacaksın, kalkamayacak kafa topuna.
Alttan vururdu.
Baba artık var diye bir şey var.
Aynen.
Nereye yapıyorsun?
Baba nereden ne yapabilirim yani ona ben? Çaktırmadan böyle hop aa kalkamamış falan. Bu iş böyledir abi.
VAR'dan sonra stoperlerin yalnız bu şeyleri de azaldı. Eskiden Hakan'ın dediği gibi VAR olmadığı zaman ayağa basmak, tükürmek,
Tutamıyorlar ki neredeyse hiç.
Tabii tabii tabii.
alttan çekmek, bel altından müdahale etmek gibi çeşitli hareketler vardı.
Tabii.
Emre Aşık mı ısırmıştı ya?
Emre Aşık, Mert Nobre'ye
Emre Aşık. Evet bayağı bir tabii onu bayağı bir şey yaptılar onlar yani.
Isırmıştı değil mi?
Bayağı yakın temasta bulundular.
yakın temasta bulundu.
Ama yani öyle çirkef stoperler benim aklıma ilk Zago gelir, acımasızdı.
Evet.
Basar yani.
Gaddar.
Yani çekmez, o ayak kırılana kadar böyle orada şey yapar yani. Anladın mı?
Lugano.
Lugano.
Tabii.
Lugano'nun yaptıkları
Çok acayip sert.
Çok fena.
çok fazlaydı. Yani Galatasaray'da mesela Song öyleydi.
Bir kişi daha vardı Galatasaray'da. Değil. Bir kişi daha var.
Bülent Hoca.
Xavier.
Aa, Belşavier, Portekiz.
Bülent Hoca da çirkef denmez ona da hani.
O hırslıydı. Ya
Evet.
Sert de abi, hiç umru olmaz.
Bülent Hoca mesela ya sert eyvallah da Zago mesela gaddardı abi.
Keser de ayaklarına.
Bazen gereksiz yapıyorlar. Ondan bahsediyoruz aslında. Hani olmayacak
Evet.
Evet evet.
yerde Allah ne verse girmek.
Bir de bunun antrenman kısmı var.
Mesela çift almak.
Antrenmana genç futbolcu geldiyse Emre Aşık geçmiş olsun.
Tabii.
Emre abi fışt fışt keser. Baba kimdir biliyor musun? Gaddar futbolcu.
Kim?
Takoz Recep.
Oo.
Geçemez.
Geçemezsin. Hele ki bir yanlışlıkla geçtin.
Ya geçer. Ya top geçecek. Ya top geçecek ya adam geçecek ama top Recep abi de kalacak yani.
Cezalandırılır.
İmkansız.
Evet.
Bırakacaksın abi, cezalandırır seni. Hiç affetmezler.
O yüzden mi bizden genç çıkmıyor ya?
Yani o Recep abim o Recep abi acayipti o konuda yani.
<laughs> Hani idmanlarda mı pes ediyorlar acaba?
Hiç bir bıçak fışt, keser.
Çok büyük gaddardı. Yani
Var. Eskiler ya
Gattuso da öyleydi değil mi ya?
Gattuso'da.
Müjdat abi.
İlla stoper değil, orta saha.
Abi Müjdat abi de çok sertti mesela.
Yani evet.
Müjdat abi de sertti abi Fenerbahçe'de.
Ya sertti.
O da öyleydi.
Fena. O da çok şey.
Bruno Alves'i sayabiliriz yakın zamandan. Mesela Bruno Alves de çok çok sert stoperdi ve gaddardı.
Bruno da öyleydi. Doğru.
Ya futbolun şey tarafı o biraz da.
Başka Bilika.
Bilika öyle.
Zor tarafı.
Çirkin.
Şimdi pek kalmadı bu.
Bilika çirkin,
Hani
Vardan dolayı.
çirkef. Bilika'da vardı abi çirkinlik, çirkeflik yani.
Hakikaten öyle yani.
Öyle. Son Galatasaray'da Kamerun'un.
Kötü. Yani Song şeydi ama ya.
O milli takımda da öyleydi.
Hani çirkef diyemem abi.
Çılgın.
Sertti. Hani sert mesela Bülent Hoca, Song sert.
Çok sert stoperdi.
Ama Gaddar, Recep abi Zago örneğini ver. Lugano'yu koyarsın buraya.
İbrahim Üzülmez'i sayabilir miyiz?
Çirkef mesela yok.
Yok.
Çirkef Bilika'dır mesela. Bilika çirkefti.
Penaltı noktasını kazdı ya.
Yani çirkef pisti yani.
Ya o kazanmak için her şeyi yapıyorum tarafına
Ya işte öyle bir şey yok.
Evet.
O tribüne oynamak işte.
geçiyordu biraz.
5 tane de 8 tane takla atanlar var ya yerde. Onlar gibi anladın mı? Yani Fenerbahçe'ye gelmiş. Aman bırakmayayım ben şurada kazayım. Ha taraftar beni alkışlasın.
Senin Mert Hakan bitmeyecek.
Ona taktı.
Abi bitmez ya.
Evet evet.
Ama abi bir şey söyleyeceğim abi.
Haklı ama. Haklı.
Ben Mert Hakan'a hakikaten yerli De Bruyne diyordum abi Sivas'tayken. Bak bayı abi çok iyi oynuyordu.
Ne diyorsun?
Çok demişsin sanki ya biraz.
Ya abi yok hayır.
Bol kullanmış değil mi?
Şöyle Sivas'taki performans.
De Bruyne'yi bol kullanmış yani.
Ya tabii bol kullandım. O ayrı.
Fazla kaçmış.
Ama Sivas'ta çok başka oynadı ya.
Ya iyi oynadı da.
Ya çok iyi futbolcuydun. Abi senin ihtiyacın yok yedek kulübesinde 4 kez sarı kart görmeye.
Evet.
Sen iyi futbolcusun abi. Ya Fenerbahçe taraftarına iyi futbolunla kendini sevdirt. Yani orada ben işte bakın ben Fenerbahçe'nin komutanıyım öyle asarım keserim falan filan. Bir gün birisi bir gelir bir tokadı koyar ağzının ortasına geçmiş olsun. Bütün avans söner. Bu iş böyle.
Tabii. Otobüsün arka beşlisinde çok oturursan otobüsün arka koltuğundan inersin.
Ya ama şimdi arka beşli de
Ama abi aynen.
Arka kapısından.
ha, bir arka beşli de güzel hikaye bak. Bir gün de onu konuşalım.
Arka beşli çok acayip. Onun
Çok acayip bir şey.
Arka beşliler.
mavrası başka.
Abi ayrı bir mevzu.
Benim her zaman sağ arka cam kenarı benimdir mesela takım otobüsünde.
Çok güzel.
Hiç minik takımdan A takımı hep orada otururdum.
Ben
Papazım diyorsun yani.
Papazlık.
ne yaparım biliyor musun?
Çok severdim.
Arkaya giderim, takımı karıştırır, önde hocanın yanına otururum 5 dakika sonra.
Hemen kaçarsın değil
<laughs>
Tabii abi.
mi?
Sen manyak mısın abi? Deli misin sen? Kaptan dediğin öyle olacak.
Peki niye arkada oturur kaptan? En rahatsız da yerdir ha.
Abi çünkü orası mertebe.
Hele ortadaysan ilk frende
Askerlikte şey vardır ya.
Ama o
Abi askerde acemi
uçarsın.
gazinoda tabii.
vardır, usta asker vardır ya, bir devrecilik vardır.
Gazinoda kumandayı almak gibi.
Devrecilik abi yani bildiğin aslında takımlarda devrecilik vardır.
Kesinlikle.
Tabii ki var da hani rahat olan yer değil ki orası.
Anladın mı? Bu. Başka bir şey değil.
Orada ama onun sohbeti şimdi bir de 5 kişi yan yanasın.
Hocadan uzak, makarası kukarası.
Aslında biraz mantık olarak o.
Abicim 18 yaşında.
Güç birliği de var.
2 değilsin. 5. Evet.
Baba 18 yaşında en arkada bizim Batuhan oturuyordu.
Ah işte.
Düşünsene abi durduramıyordun ki.
Orada şarkı söylenir, türkü söylenir.
Sergen abi diyordu ki oğlum çık diyordu kulağından falan diyor. Yok abi yani. Hani ona da bir şey yapamıyorsun yani.
O çok Batuhan
Baba diyordu yanında oturacağım ben senin falan diyordu abi. Yani bir şey de diyemezsin şimdi Batuhan yani.
Tabii.
Ne yapacaksın?
Tabii.
Atsan bu sefer gidecek şeyden girecek ya.
başka taraftan gelecek.
Başka yerden girecek yani yapacak bir şey yok.
Bir takımın röntgenini arka beşlisinden çekersin.
Şimdi Batuhan'dan başka bir yere geçelim.
Geçelim.
Olamayanlar.
O çok var. Okan Koç'tur mesela benim için.
Hmm. Aydın Yılmaz.
Abi yok Okan Koç ya.
Muhammed Demirci.
Muhammed Demirci, Okan Koç.
Olamayanlar.
Ya aslında şöyle
Ya olamayanlar
Ben
bakmak lazım.
demeyelim aslında şöyle.
Batuhan Karadeniz'i de ben sayarım.
Olması gereken yere de kalamayanlar ya da daha çok çıkamayanlar diyelim.
Ben Batuhan'ı Avrupa'da izlemek isterdim. Batuhan'ı ve İtalya'da izlemek isterdim.
Oyun çok rahat oynardı o yetenekle.
Çok rahat oynar.
Düşünsene İtalya Ligi'nde.
Baba bak. Aslında konuyu şöyle özetleyelim.
Net oynardı yani.
Norveç milli takımıyla şey yapıldığı zaman, genç turnuvası yapıldığı zaman Norveç milli takımına bir bakıyorsun. Haalandlar, Biz ikinci oluyoruz.
Hı.
Adamlar şampiyon oluyor. Şu anda hayır.
Halandlar dönemi değil ya.
Hayır hayır. İzmir'de, Manisa'da oldu turnuva.
Manisa'da.
Hacı Wright'ların falan da oldu.
Ha, yeni turnuvayı diyorsun.
O işte Amerika'nın şampiyon oldu. O bu başka ama.
Aynen. Hacı Wright'lar şampiyon olmuş.
Bu U16, o U17.
Aynen. O dönemlerde.
Bartın'da yapıldı. Ben oradaydım. Amerika turnuvası. Haji Wright, Pulisic.
Hı.
Abi inanılmaz. Oradaki futbolcuların hepsi şu anda milyon euroluk. Bizim 23 kişilik kadrodan sadece 2 kişi Süper Lig'de oynuyor. Yedekler. Bir tanesi Ankaragücü'nde, bir tanesi Gaziantep.
Tabii.
O arada bir şey oluyor abi
E bizim
Ya
işte.
Tuncaylar Ronaldo'ları yendiler.
olamayan işte bu aslında 23 kişi.
Tabii.
Batuhan kim dedi benden hep sonra yazılıyordu bizim zamanımızda.
Benzema.
Benzema.
He, Benzema benim arkamdaydı gençken dedi.
Gol kralı. Tabii.
Benzema ile U17'de falan oynarken Benzema yoktu. Benzema hep benim arkamdan ödül alırdı. Çünkü gol krallığını alamıyordu. Hep bende olduğu için milli takımlarda.
Ha.
Kardeşim işte teselli ödülü olarak fair play ödülü, efendime söyleyeyim şey, işte turnuvanın en iyi oyuncusu ödülü falan veriyorlardı yani. Abi gülme ya, bu gerçekler yani.
Yo doğru.
Gerçeklere
<laughs>
Ben gülmedim.
gülünmenin bir
Bak ben
Ergin.
getirisi yok.
gülmedim.
Yo ben gülüyorum çünkü.
Tamam belki Benzema sonunu iyi getirmiş olabilir ama sonuç olarak kendi milli takımında da forma giyemiyor yani.
Sonu Ballon d'Or ama değil mi?
Sonu Ballon d'Or.
<laughs> Sonu Ballon d'Or.
Ya bu böyle altyapılarda başka bir şey. Biz olamamanın çok sebebi var. Hani parasal sebepler var, kulüp başarısı,
Çok var, çok.
Medyası var, kulüp var.
medyası var, kendini yönetmek var. Ama günümüzde daha imkanlar daha geniş olduğu için bence futbolcuların YouTube'dan örnek aldıkları topçuları izlemek gibi, diyet programlarını izlemek gibi hani her şeyin bilgisine ulaşabiliyorlar. Şimdi olamıyorsan daha zor. Eskiden olamamak anlaşılabilirdi.
Tabii, bravo.
İmkan yok. Saha da dahil olmak üzere malzeme.
Şimdi daha da olman lazım.
Şimdi evet, şimdi her şey var.
Neden? Bak, çok enteresan bir örnek vereceğim size.
Her şey var şimdi.
Erdem Bey açıklamasında diyor ki, işimiz çok daha zorlaştı.
Hmm.
Çünkü diyor Arap Yarımadası'nda başa çıkmamız imkansız.
Evet.
Fırsat da var aslında.
Yani aslında şeyi düşürüyor biraz.
Beklentiyi
Beklentiyi
Beklenti düşürüyor.
düşürdü.
Tabii doğru.
düşürüyor. Abi bu beklenti düşmüşken, bak çok samimi söylüyorum. Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'si, Galatasaray'ı tamam yıldız alabilirsiniz.
Hmm.
Eyvallah, çok saygı duyuyorum. Forma satışı, tribünde kombine satışı için bunlar gerekli. Ya bir tane alırsın ama nasıl sana söyleyeyim? Mesela Tayfur Beşiktaş'ın yedek kulübesinde olur olmaz. Ama PAF takımdan gelecek bir çocuğa şans vermen gerekiyor.
Tabii.
Artık o raddedeyiz biz. Bugün bir haber gördüm. 4 büyük kulübün gelirlerinin %50'si bankaların.
Tabii tabii şey gidiyor anlaşmalardan dolayı.
Tamamen. Şu anda tamam mesela sattın Sacha Boey'u 20 milyon euroya örnek
Başladı.
Hmm.
veriyorum. 10 milyon eurosunu vermek zorundasın.
Tabii.
Anlaşmaların hepsi bu şekilde.
Tamam kaç sene oldu bekliyorlar zaten hani.
Bu oldu.
Tabii canım.
Abi yapacağın tek bir şey var. Bak kurbanınız olayım. Vallahi genç çocuklara şans verin. Çok da yetenekli çocuklar var. Yani çok uçmayın demiyorum.
Var ve çıkabilirler.
Icardi gelsin abi.
Tabii canım çıkabilirler.
Icardi'nin gelmesi gerekiyor.
A takımda oynayabilirler
Hiç lafım yok.
Bir tane iki tane olur.
yani.
Abi olur.
Tabii.
Abi geçen sene Galatasaray şampiyon yapan, evet Icardi'ler, Sergio Oliveira'lar, Rashica'lar çok iyi kadrosu var ama yedek kulübesinden inanılmaz katkı aldı. Bak yedek kulübesinde Yunus Akgün var.
Mata
Mitso, Mata,
Abi bak
o bekliyor abi.
Gomis, Barış Alper.
yerliden bahsediyorum.
Ha, yerli.
Kazım Can var.
Barış Alper var.
Barış Alper.
Barış Alper var. Abi Beşiktaş'ın ben sana yedeklerindeki isimleri sayayım.
Kadıköy'de galibiyet getirdi.
Allah aşkına.
Tabii canım.
Tayfur Bingöl, Necip Uysal.
Kerem Atakan Keskin.
Mesela Kerem Atakan da şu an olamayanlara
Olamıyor. Ya
Doğru
katabiliriz.
olamadı.
gidiyor.
Çünkü Sivas'ta gerçekten iyiydi
Aynen öyle.
Ama hiç oynatılmadı ki yani.
ve Şenol Hoca döneminde çok olmadı.
Fenerbahçe'de söylesene bana. Mert Hakan Yandaş. Olmadı.
Mesela İrfan Can Kahveci'yi de ben sayarım.
İrfan
İrfan Can Kahveci'yi de sayarsın.
Çünkü verilen bonservis bedelinin karşılığı alındı mı?
Ya aynen öyle. Kesinlikle.
bir şey söyleyeceğim. Bu sezon oynamazsa o şey
Alınmadı. Zaten son senesi olur büyük ihtimal.
Son senesi olur.
İsmail
Şey de öyle.
Son senesi.
Bak mesela 6 milyon euroya aldığın adam Yusuf Demir de öyle.
Yüksek de oraya doğru full oynamazsa.
Tabii Yusuf Demir de olamayanlardan.
Olamayanlardan. Adam Barcelona'ya gidiyor. Ama olmuyor, geri dönüyor Rapid Wien'e. Gaz.
Emre Demir.
Abi o daha çok muallak.
Ama
Ama abi
Ama
hiç oynamıyor Hakan.
geldi Kayseri.
Barcelona'ya gitmedi.
Hayır gitmedi. B takımını ama yani şey olarak üst seviye oynamadı.
Samsun'da oynadı. Samsun'da oynadı. Şöyle bir şey var.
O
Abi
Ya şimdi bu sene
anlamda diyorum.
bu sene gelip oynaması lazım.
gelip oynaması lazım.
Ama bu yaş
Oynayamazsa dediğin doğru.
Emre Mor.
grubunda bak işte bu yaş grubu Emre Mor da öyle.
Oluyor oluyor.
Bravo.
Mesela Emre Mor çok belli.
Bu yaş grubunda oynamalı.
Başı oynayan takım olmuyor. Ama bir altında estiriyorsun abi.
Abi şöyle çocuğun hayatını kararttılar abi o çocuğun.
Oyna. Topunu oyna yani.
Ya o çocuk bambaşkaydı. Hakikaten çok başkaydı. Ben ilk çıkış sürecinden itibaren.
Abi kararttılar da kimse de ona evine taht yaptır demedi yani.
Abi işte düşün işte çevre. Bir önceki bölümlerde konuştuk ya, Arda dedi ya Bayrampaşa'yı taşıdı evine. Bununki daha da beter. Arda'nın hiçbir arkadaşı kötülüğünü istemez.
Tamam da abi Emre Mor da şu günün genci.
Evet goy goylar yapılır evde, sabaha kadar oturursun.
Yani birisi akıl kulüplerde de mi yok?
Ama şöyle bir şey yok.
Bir mentor, psikolog, bir
Ya
Öyle
şey.
anlatamayacağım, hani söyleyemeyeceğim türden o kadar çok şey var ki Emre Mor'la ilgili.
olmuyor. Ben yaşadım bir de evinde falan kaldık. Var var çok şey.
O özelliklerinden koptuğu için zaten Fenerbahçe'de doğru bir yola girdiğini düşündük veya Karagümrük'te iyiye gittiğini gördük Emre'nin.
Onlara girmeyelim. Valla ilk haberini yaptığımda Emre Mor'un Galatasaray şöyle bir teklifte bulunuyor Emre Mor'a.
Keşke kalsaydı Karagümrük.
Teklifi gördüm kağıt üzerinde Nordsjælland kulübüne. Biz Emre'yi alalım, bir hafta idmana çıkartalım. 750 bin euro karşılığında bonservisini alalım. Teklif bu. Nordsjælland cevap veriyor. Bizimle dalga mı geçiyorsunuz gibilerinden. Biz çok kısa sürede Emre'yi sizin teklif ettiğinizin çok yüksek rakamına zaten satacağız diyor ve Dortmund'a gitti 6 ay sonra.
16 milyon euro Dortmund'a gitti.
Yani Galatasaray devre arasında istemişti. Mustafa Deniz hatta basın toplantısından sonra yanıma <laughs> geldi.
Biliyorum.
Sen dedi nereden aldın Emre Mor haberini? Hocam aldım dedim bir yerden. Helal olsun dedi. Biz çok iz yürütüyorduk falan dedi. Emre Mor ilk haberini yaptım. Son dakikayı verdim. Şey için, transfer anlamında. Sonra belgeselini de yaptık. Sadece Güntekin Onay belgeselde şunu dedi. Çok abartıyoruz dedi Emre Mor'u. Ben dedi o kadar yüksek seviyelere geleceğini düşünmüyorum dedi güzel oyunda belgeselde. Hatta daha da ağırlarını söyledi. Ben onları kırptım. Yayınlamadım da.
O kadar da değil dedin.
Sadece Günto bildi. Helal olsun. Buradan tebrik ediyorum. Rıdvan Dilmen, Mehmet Demirkol, Önder Özen, o dönem Emre'nin menajeri, Emre'nin kendisi, babası. Çok güzel bir grup vardı belgeselde. Hatta YouTube'da bu programdan sonra izleyebilirsiniz Emre Mor Güzel Oyun yazarak. NTV Spor döneminde. Sadece Güntekin Onay dedi ki çok abartıyoruz dedi. Eksikleri var saha içinde Hakan. Bak
Doğru var. Var.
Var, saha dışında daha çok vardı.
topla çok iyi ama saha dışında da var, saha içinde de var.
Ya Borussia Dortmund'da olmadıktan sonra zaten o
Ya
Nerede nasıl olacak yani?
evine taht yaptırmak nasıl olacak?
idmana 5 dakika kala gittik Hakan Dortmund idmanına.
Ya mesela yani işte düşün yani neler yaşıyoruz.
Son anda yetişti. Gözümüzün önünde. Son anda idmana yetişti. Kahvaltısız.
Ya git 3 saat önce git ya.
Kahvaltı etmeden.
Herkesten önce git.
Abi neler neler, neler neler.
Kahvaltı etmeden 5 dakika kala kapıdan girdi.
Ama yemin ediyorum çocuğun günahı yok.
Ya evet anlıyorum ama evet.
Abi çok genç. Ya o kadar kötü yönlendirdiler ki o çocuğu.
Abi tamam hepimiz gençken dünya saçması işler yaptık da.
Yani çok adım adım bildiğim için. Ya tamam doğru söylüyorsun da abi. Şimdi 16 milyon euro Dortmund'a gitmişsin. Abi dağılırsın ya.
Evet yani bir ya dağılırsın da
Ya seni anan baban şey yapar. Söyle. Ya Sinan hani oğlum aman biz Sinan'ın peşini bırakmayalım. Öyle bir durumu da olmadı maalesef o çocuğun. Sadece bir menajerle birlikte gitti ve çok kötü gitti yani.
biraz yalnız mı kaldı?
Ya sosyal çevre çok önemli tabii.
Keşke daha iyisi olsaydı.
Kulüplerin biraz burada bence şeye girmesi lazım.
Abi Borussia Dortmund girer bir yere kadar. Vermezsen karşılığını dünkü Hakan Gündoğar Fuat Akdağ örneği gibi.
Öyle oldu zaten.
Anladın mı yani? <laughs> Geçmeyince geçmiyor.
Geçmeyince diyorsun.
Adam ne yapsın yani?
Dembele de mesela o dönem Dortmund'daydı. Dembele sonra Barcelona yaptı.
Tabii. Aynen öyle yani. Bu işler böyle.
Oradan düş.
Yapacak bir şey. Alacak abi, futbolcu alacak yani. İstediğin kadar uğraş. Muhammed Demirci alamadı abi.
Evet.
Barcelona istedi herif yani.
Muhammed de bitiren Hakan'dır.
Tabii benim vallahi doğru söylüyor.
Niye?
E ben çıkardım.
Bitirdi çocuğu Türkiye'de
Hatırlasana Star'da o gecesi beraberdik diye lan.
Tamam çıkardın da sonra kendi istemedi falan bir şeyler
ay çok parlattı bir anda.
Evet tabii.
oldu.
Ama çocuğu Maradona yaptı Hakan. Daha o yaşta.
Serhat abinin programında.
Yine böyle bir yaz günü.
Ya.
Ya Telegol'e kaset geldi.
Ha.
Yukarıdayız. Sinan sabah hazırlıyordun değil mi sen? Köşede.
Sabah böyle.
Biz de Beşiktaş TV'den bir görüntü istedik. Abi görüntünün sonunda böyle bir şey var abi. Bir çocuk böyle alıyor, baba dedim bak böyle bir şey var. Çat küt verdik abi, bir gün sonra her yerde mami.
Ya.
Nerede şimdi?
Tuzla. Tuzla Spor'da.
İstanbul'a gelmiş. İnşallah daha iyi olur herkes için.
İnşallah.
Blade. Roll-On. Dünyanın daha iyi bir yer olması için ter dökersin. Ter kokmazsın. Yeni Blade Roll-On deodorantla ter kokusundan eser yok. Etkileyici kokusuyla gün boyu ferahlık var.
Sahte 9.
Of.
Aa güzel konu.
Firmino.
Messi. Onu yapan Guardiola. Barcelona'da.
Tabii.
Messi'ye diyor ki
Abi saate 9 dedim mi şey ya Belhanda, Emre Akbaba.
evet ama dünyada ilk yapan Guardiola Barcelona.
Bunlar abi.
Messi ile.
Messi ile. Messi'ye bir gün idmanda diyor ki ben diyor seni santrafora koyacağım.
Sen bir sahte 9 ol diyor. O diyor ki o ne lan diyor.
Messi hayata küsüyor hocam diyor olmaz. Nasıl yani? Hatta Torrent de var orada Galatasaray'a çalışan.
Messi'nin mevkisi ne?
Ya Messi normalde sağ ön oyuncusuydu. Sağ açıktı. Hatta uzun dönem sağ açık oynadı. 4-3-3'te sağ açık ters ayağıyla. Onu aldı santrafora koydu.
Evet.
Sonra aldı forvet arkasına koydu. Ama Messi de ilk sahte 9 oynayan yani modern futbolda Messi'dir. O boyla çünkü oynamak. Agüero mesela yine kısa boylu tam sahte 9 demesek de normalde biz 9 numaraları nasıl biliriz? Fizikli, hava hakimiyeti olan, son vuruşu iyi biliriz. Ama Messi bu ezberi bozmuştur. Sahte 9.
Şimdi Haaland da 9.
Bugün ben sana bir şey
O gerçek 9.
Messi de 9.
söyleyeyim. Bak bugün 24 yaşında olsalar 2 tane futbolcu söyleyeceğim.
Messi'dir.
3 tane hatta. O isimler şu an sahte 9 ne oynar biliyor musun?
Kim?
1. Aykut Kocaman.
Aa güzel.
2. Ümit Karan.
Oynar. 3 kim biliyor musun? En iyi oynayacak isim bak. Ahmet Dursun. Bak ne oynar biliyor musun?
Güzel oynadı.
Necati oynadı değil mi?
Oynadı.
Elmander'in
Tabii tabii.
Necati oynadı.
arkasında.
Ama bak bunlara da kısmetsizlik.
Ya 10 numara gibi oynadı daha çok.
Aykut abi bir sahte 9 oynar. Aklın çıkar.
Abi o zaman sahte 9 icat edilmemişti işte.
Yok tabii.
Yok tabii.
<laughs> Onun da şanssızlığı o.
Şanssızlığı yine de o kadar attı adam yani. Şu an çok gol atar yalnız.
Ama şimdi hoca olarak öyle bir oyun oynar mı bilmiyorum. Oynatır mı?
Zor. Yani şimdi şey maçında konuştuk. Kuntz'un milli takımda hani Umut Bozok, Umut Nayır var.
Kuntz deme bana, vallahi fenalık geliyor bana.
Çok santraforumuz yok. Cengiz de Kerem'i yapar mı diye falan santraforda.
Yo Barış olur abi.
Ama Barış olur mesela sahte 9 örnek diyebiliriz.
Barış olur. Sahte 9 oynar.
Hani asıl mevkisi orası olmayan ama 9 numaraymış gibi oynayan, stoperleri gezdiren, hareketli ama orta saha özelliği de olan oyuncu tipinden bahsediyoruz.
Ama aslında orta sahada olan.
En yakını Montella'nın yaptığı Belhanda Emre Akbaba'dır. Galatasaray Fatih Terim de bir ara Emre Akbaba'yı kullandı.
Eğer öyle oynayacaksa mesela neden Emre Akbaba'yı almadı? Bence Emre Akbaba'nın da son 1,5 aydır performansı fena da değildi yani.
Kim? Milli takım o.
Tabii abi.
Ya alabilirdi gerçekten. Yani ama şimdi Arda Güler var orada falan. Yani Emre Akbaba da Batuhan Karadeniz arıyor.
Aa Batuhan. Şimdi kulaklarını çınlattık.
Kendisi duydu bizi.
Ararız.
Yani sahte 9 PlayStation'da oynarken de çok keyifli. Ben mesela Hakan mesela hiç sevmez.
Allah seni kahretmesin ya. Vallahi billahi ya. Ben bıktım ya.
Ben mesela çok severim.
Evren böyle girip yarım saat.
Sahte 9.
O oradan gitsin.
Yarım saat sürmüyor ya.
Dur bakayım bunun sağ ayağı mı güçlü, sol ayağı mı güçlü?
Evet, ben incelerim. Ben incelerim. Hoşuma da gider.
Biz ne yapıyoruz?
Abi manyak mısın? Ben ayak dışıyla pas atayım.
Siz Japon futbolu oynuyorsunuz.
Rövaşata oynayayım. Ya deli misin abi?
Uçan kaçanlar.
Abi adı üzerinde konsol oyunu la bunun.
Ya biz daha şey...
Adı üzerinde konsol oyunu. Orada 4-3-3 yaptın. Aldın bunları stopere koydun. Bunu sahte 9 yaptın. Ne olur abi? Ne yapayım abi ben onu ya? Adı üzerinde konsol oyunu alıyorsun böyle oynuyorsun yani. Ne kazandıracak bana?
Oyuncak.
Oyuncak ulan bu oyuncak.
Yok. Ben sevmiyorum. Ama size de saygı duyuyorum.
Bayılıyor abi. Oradan sahte 9'u koyuyor. Sağ kanada sağ kanat bir adım daha ileri girsin, arkadakine koşsun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yani
Sağ bek işte orta sahaya geçsin ama 3 adım geçsin falan. 1,5 saat ayar yapıyor ya.
tamam abi bak o yüzden bak kaç çeşit şey var orada.
Ben böyle keyif alıyorum.
5 çeşit robon var abi.
Bilet var. Şimdi burada da 3 çeşit insan var.
Evet. Herkesin bakışı
Böyle bir
Abi tamam da oyun
başka oluyor.
şey oluyor.
oyun.
Bir de
Tamam şimdi oyun için söylemiyorum.
Adı oyun.
hayır
Konsol oyunu.
Şimdi
Bunun adı
ben sizin
bu program da öyle
konsol oyunu.
gibi de oynayabiliyorum.
bak.
Ondan da keyif alıyorum.
Şeyi de konuştuk.
Öbürünü de oynuyorum.
En çirkef stoperi de konuştuk. Bir oyun terimi de konuşuyoruz. Olamayanlar niye olamıyor bir şey. Hani hepsini bir arada yapmak lazım.
Bir ara oyun konsolundaki karakterleri konuşalım. Oyun oynarken. Mızıkçı olan, kapatıp çıkan,
Aa süper.
Ha bak biz abi bir de işin gerçekleri var.
oyundan çıkan, ciddiye alan, almayan.
Biz ayak tenisi yaptık bundan 2 hafta 3 hafta önce.
Nasıl yendik ama onları?
Nasıl yendik?
Yendik, çatır çatır yendik.
Of.
Diyorlar ki yok kayıt edelim, mayıt edelim.
Yok öyle oldu böyle oldu.
Bilmedim merak bunlar.
Bir de bir ara totemler yapalım.
Aa çok güzel iş.
Totemler deyince Ersan Adem Gülüm gelir mi?
Tabii net. Benim o efsane totemim gelir.
Sen biliyorsun onu. Tweet atıyor Ersan Adem Gülüm diye. Ama arada boşluk.
Tabii.
Hakan'ın totemler nasıl?
Boşluklar, şeyler büyük.
Bak totemler.
Harfler büyük abi.
Evet.
Harfler büyük ve dakikası var.
Totemlere
Dakikasında ama benim ne totemlerim vardı.
İnanılmaz. Ben mesela toteme inanmam.
Hakan'ın çok var.
Eskiden ben çok fenaydım. Ben ayakkabıları falan ters
Ters
Ne diyor?
giyerim.
giyer.
Hadi
Tabii
Tabii tabii.
canım.
tabii deli gibi gezer ortalıkta.
Burada Beşiktaş Galatasaray maçında sizin arkanızda ben neler yaptım burada.
Gerçekten mi?
Manyak mısın? Tütsü mütsü yaktım ya.
Tütsü mü yaktın?
Tabii canım.
Bak totemler güzel konu. Bir
Güzel.
Sen
ara yapalım bir hafta.
Tamam.
neler yaptım ben onlarda.
Bitti program.
Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun. Görüşürüz.
Blade mis gibi programı sundu.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir
Mis gibi.
Görüşmek üzere.
Hadi bak.
tanecik, ana sütü gibi tertemiz.